Bu sopa benden size bir armağan. Hepinizin bana körü körüne inanmasını bekliyorum. Körü körüne uyguladığınız inançlarınız gibi. Evet, şunu iyi anlayın. Körü körüne uyguladığınız gibi.
Biz Tanrı'ya inanıyoruz Bay Greenwood. Çünkü sadece o bize kuvvet veriyor. O yüzden bu şekilde konuşmayın lütfen, rica ediyorum. Çünkü insanı ayakta tutan sadece Tanrı'ya olan inancıdır Bay Greenwood. Hurafelerse insanı zayıf düşürür. Ancak inanç, inanç insana kuvvet verir.
Anirudh, bu onun hatası değil. Bunu nereden bilsin? Bizi ilk defa görüyor. Bizim kim olduğumuzdan veya statümüzden habersiz. Hı? Hadi oğlum Anirudh. Tanıştır bizi misafirimizle.
Trilochan Roy Choudhury. Ailenin en büyüğü. Doğum günün yirmi Temmuz bin sekiz yüz yetmiş beş. Sabah on bir otuz ikide doğmuşsun.
Vay canına.
kırk beş yaşındasın. Kardeşi Binoy Roy Choudhury. Doğum tarihi yirmi Temmuz bin sekiz yüz yetmiş beş. Sabah on bir otuz üçte doğmuşsun. Sen de onun oğlu Anirudh Roy Choudhury'sin. Doğum tarihin on dört Ocak bin sekiz yüz doksan sekiz. Gece iki otuz dörtte doğdun. yirmi iki yaşındasın.
Hey, durun, ne yapıyorsunuz? Haberiniz yok mu? Bu parti sadece varlıklı insanlar için. Gidin buradan.
Bakın bayım, içeri girmem benim için çok mühim. Bay Anirudh beni tanır. Onu muhakkak görmem gerek, lütfen.
Binoy, bu içimizi dışımızı biliyor bizim. Neden? Ne istiyor?
Ailemiz hakkındaki genel bilginiz oldukça iyi, etkileyici. Gerçekten etkileyici. <laughs> Ancak ben buraya sadece imzanızı almaya geldim. Rica etsem imzalar mısınız?
Hadi ama genç adam, daha yeni evlendim. Çok mutluyum. Bunu kutlamak istiyorum. Hiç çalışacak halde değilim. Hadi ye iç hadi. Sen de benim mutluluğumu paylaş hadi.
Yapman gereken tek şey Bay Greenwood'dan bu form üzerine burada okumana izin verdiğine dair bir imza alman. yirmi dört saatin var. Çünkü bugün dönem ortası kaydının son günü.
Aha, evet Anirudh. Bay Greenwood haklı, imzayı yarın alırsın.
Hayır amca, hayır, çok geç kalır. Bu çok mühim.
Pekala, tamam tamam tamam. Bugün bu partiyi eşim için düzenledim. Eğer onu etkileyebilirsen beni de etkilemiş olursun. Ve ben de formu imzalarım. Ve bu iş burada biter. Güzel eşim Betty balo salonuna teşrif edecek. Sohbetimizin devamını orada ederiz. Olur mu? Bakalım Betty'yi etkileyebilecek misin göreceğiz, değil mi?
Fazla vaktim yok Bay.
Sir. Sir Greenwood.
İçeri bu halde giremezsiniz.
Bakın, çok mühim diyorum. Anlamaya çalışın lütfen. Anirudh içeride. Anirudh içeride. Ben de şehre dönüp bizimkileri arayayım. Onlara haber vereyim. Tamam mı?
Bunca insanın içinde avukat bey nasıl bulacağım?
<clears throat> Anirudh, neden bu kadar agresifsin? Greenwood'un karısı gelecek işte. Ondan sonra...
Sonra ne amca? Kadını mı eğlendirim, ben onun soytarısı mıyım söyle bana.
Hayır. Tabii ki hayır Anirudh. Beni bir dinle. Demek istediğim... Al, al şunu. Bu çiçeği karısına verirsin. Kadınlar çiçek severler. Bu onun hoşuna gidecektir. Hı? Tamam mı? O zaman imzayı da kaparsın.
Bunu. Çiçeği mi?
Hı hı. Bayılırlar.
Pekala amca.
Bayanlar, baylar, size sevgili eşimi takdim etmekten büyük mutluluk duyuyorum şu anda. Lütfen eşim Betty'ye merhaba deyin.
Sodamini?
Sen Anirudh'u benden çaldın. Ben de senin mutluluğunu çalacağım Bondita. Kardeşinin de değneğe ihtiyacı var. Bugün olmasa da yarın. Bütün ailen tek tek gelip ayaklarıma kapanacak. Yemin ediyorum. Mutluluğun bu kapıdan içeri girmesine asla müsaade etmeyeceğim.
Eşimi karşılamadınız bile. Bundan hiç hoşlanmadım. Acaba Roy Chaudhry'ler ev sahibine getirdikleri hediyeyi geri alacak kadar dar kafalılar mı? Öyle mi ha?
Yok, olsun. Merhaba. Ben Betty. Betty Greenwood. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Yüzünüzden sizin de memnun olduğunuz anlaşılıyor, değil mi? Öyle değil mi? Memnun musunuz? Betty biraz buruldu. Sizin evden kovuldu. Vardı gitti gavura. Başlar taşlara vurula. Hı? Hı? Partinin tadını çıkar. Gidelim.
Affedersiniz, kocamı gördünüz mü acaba?
Hayır.
Binoy, bu Sodamini nasıl, nasıl oldu da Greenwood denen İngilizle evlendi? Baba kız demek en başından utanmazlarmış. Bomik de belli ki şeytanın yolundan gider olmuş. Onurunu bir kenara atarak kızını bir İngilizle evlendirmiş. İsmi duydun mu? Betty. Kızına sahip olamamış. Çok iğrenç. Kendi ülkesinden ve sınıfından birini bulamamış mı acaba? Bu ne aymazlık? İnsan içine çıkacak yüzleri kalmamış olacak ki ne Bomik burada ne de annesi. Sen dinliyor musun beni? Düşündün mü bunu? Sodamini buradayken Anirudh Greenwood'a imzaya nasıl ikna edecek?
Sodamini'yi senden daha iyi tanıyorum. Onu punduna getirip kandırmış olmalı. Ama ben bunlara zamanında işimi hallettirmek için rüşvet de vermiştim. Bunu da hallederiz, hiç merak etme. Evvela şu benim yeni fabrika işini konuşayım da ona ne kadar faydası olacağını anlatayım.
Eğer konuşacaksan, evvela buradaki köylülerin bu işi yapmak istemediğini de söyle. kırk sene evvel yasaklanmıştı bunlar. Ne diye tekrar çivit otu yetiştirmek istiyormuş? Neden çiftçimize zarar vermek istiyorlar? Onlarla konuşmamız lazım. Sadece topraklarımız değil, çiftçiler de bizim sorumluluğumuz. Hem şimdiye kadar onların ne yetiştireceklerine biz karar veriyoruz. Öyle değil mi Binoy? Hı?
Tamam tamam hallederim, merak etme. Birazdan dönerim.
Okul hayatı bambaşka bir dünyaymış avukat bey. Tek başıma değil, okulda okumak istiyorum ben. Sence bu bana haksızlık değil mi yani? Ben de o hayatı hak etmiyor muyum?
Okula gideceksin Bondita. Sodamini Greenwood'un o formu imzalamasına asla izin vermeyecek. Artık burada bulunmak sadece vakit kaybı. İyisi mi ben gideyim buradan. Şimdi bir de bunu temizlemesi çıktı.
Bu partiyi sana özel düzenledim Anirudh Roy Choudhary. Ve sen eve mi gitmek istiyorsun? <laughs> Sence izin verir miyim buna? Bugüne kadar sadece sevgimi gördün. Artık nefretimi göreceksin Anirudh. Aa, Anirudh'un becerikli ev hanımı da buradaymış. Güzel. Aileden ne kadar kişi olursa o kadar eğlenceli olur. Beri.
Anirudh Roy Chaudhary'yi mi arıyorsunuz?
Evet.
Benimle gelin.
Bondita da gelmiş. Bundan daha güzel bir şey olamazdı. Ama evvela Trilochan amcayı görmem gerekiyor. Bana ettiklerinin karşılığını vermeliyim.
Affedersiniz efendim.
Evet.
Buyurun.
Çek şunu. Bilmiyor musun? Ben Trilochan Roy Chaudhary'yim. Ağzıma sürmem bunu ben. Çekil git yanımdan.
Eğer ben dokunursam o zaman sürebilirsiniz. Demek istediğim Bay Binoy bu konularda oldukça popüler, değil mi? Kendini kaybetme hikayeleri dilden dile dolaşıyor. Siz neden böylesiniz?
Bir elin beş parmağı bile aynı değilken, iki kardeşin bir olmamasının nesi şaşırtıcı? Benim kalbim çok temiz. O yüzden açık açık söyleyeyim. Ben böyle şeyler kullanmıyorum Bay Greenwood.
Madem öyle, partiye neden geldiniz? Evinizde rahat rahat otursaydınız.
Ben buraya eğlenmeye değil, çiftçiler hakkında konuşmaya geldim Bay Greenwood.
Yapmayın Bay Roy Chaudhry. Partinin tadını çıkartmayacaksınız. Bari şu kuzu pirzolaların tadına bakın hadi.
Bu ne saçmalık böyle? Götürün şunları. Benim abim et yemez. Kendisi vejeteryandır.
Bu ne cüret böyle? Seni aptal. Aptal mısın sen? Ha? Anlamıyor musun ha? Sana söylemediler mi bunu? Ha? Bu bey katı ya da sıvı, ağzına kötü şeyler asla sürmez. Ne diye burnunun dibine getiriyorsun ha? Çık! Ha, kusura bakmayın.
İlk defa karşımdakinin niyetini bir türlü anlayamıyorum. Bu Greenwood çok tuhaf biri.
Kendisi hem tuhaf hem de çatlak.
Binoy, o kadehe elimi sürmemiş dahi olsam etler o kadar yakınımdaydı ki gidip muhakkak temizlenmem gerekiyor benim. Gitmem lazım.
Tamam abi, yakında oturan bir arkadaşım var. Oraya gidelim de hallediver. Ama o işi tamamlamak için dönmemiz gerek.
Çabuk gidelim hadi.
Gelin böyle.
Beni neden buraya getirdin ki? Benim kocam nerede?
Bay Anirudh sizi buraya getirmemi istedi.
Burada olduğumu nereden biliyor? Daha geldiğimden haberi bile yok.
Bay Anirudh geldiğinizi görmüş. Size bu mektubu vermemi istedi.
Bu ters alfabeyi sadece ben ve kocam biliyoruz. Bir de Pari abla biliyordu tabii. Ama o gitti şimdi. Tanrım bana yardım et. Peki kocam neden beni buraya getirdi? Söyle o zaman.
Parti için sizin özel bir kıyafet giymenizi istiyor kendisi.
Neden özel bir kıyafet giyecekmişim ki? Zaten üzerimde çok güzel bir sarı var. Bunu bana amcam hediye etti üstelik.
Evet, ama bu partinin sahibi İngiliz, değil mi? Burada kimse sarı giymiyor. Özel bir kıyafet olmalı.
Hiç de bile. Herkes gibi olmak zorunda mıyım yani?
Elbette değilsiniz. Hayır ama bu özel kıyafeti giyerseniz herkesten farklı olacaksınız. Bir saniye. Bakın, kıyafet burada.
Kim bu kadar renkli giyinir ki?
Öyle, parti İngilizlerin böyle giyinmeniz gerekiyor. Hele ki bir toprak beyinin geliniyseniz. Hadi bunu giyin bakalım.
Beni bütün köye rezil edersin, ha? Bugün herkese bu ailenin nasıl rezil olduğunu göstereceğim. Bondita soytarı gibi olacak. <laughs> Ve Anirudh da sirk sunucusu. Herkes onlara gülerken ben de çekeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.